Masterchef yarışmasında program ihlali yaşandı ve yasak olduğu iddia edilen programa herkesten habersiz telefon getirildi. Şefler sinir krizi geçirirken yine bunu yapan yarışmacı kendisini ele verdi. Artık bu kaçıncı şans diye Somer Şef cinnet geçirdi. Sen akıllanmayacak mısın diye tepki gösterilirken bugün telefonu yarışma alanına koyan kişinin programdan diskalifiye edileceği iddia edildi. Peki programa telefon getiren yarışmacı kimdi? Herkes bu sorunun cevabını merak ediyordu. Orada telefonla ne yapacaktı? Tepkileri üstüne çekmek isteyen yarışmacının yaptıkları sosyal medya üzerinde şaşkınlık yarattı. Belki de böyle prim yapacağını düşünen isim takipçileri tarafından desteklendi. Geçtiğimiz hafta Mehmet Şef ile aralarında gerginlik yaşanan Çağatay, ünlü şefin üzerine yürümüş, arkadaşları tarafından zorla tutulmuştu. Yaptığı bu hareket sonrası herkes yarışmacının diskalifiye edileceğini düşünüyordu. Ama Çağatay'ın programdan ayrılması gibi ihtimali sosyal medyada tepkilere yol açmıştı. Sen büyük ve daha tecrübeli bir şef olarak senden küçük ve genç bir insanın üzerine o kadar gitmen doğru değildi diye eleştirilere sebep olmuştu. Çünkü büyüklerin küçüklere karşı daha dikkatli olunması gereken şu zamanlarda ünlü şefin yarışmacının üzerine bu kadar gitmesi doğru karşılanmamıştı. Mehmet Şef bu konuda geri adım attı ve olayın üzerini kapatıp Çağatay'ın elini öperek özür dilemesini istemişti. Hatalı olduğunu düşünen Çağatay, Mehmet Şef her ne kadar sinirlenirse sinirlensin, kendisinin büyüğü olduğunu ve bu yüzden özür dileyerek elini öpüp konuyu kapatmıştı. Ama maalesef Çağatay yine akıllanmadı. Bugün gelen iddialara göre yarışma alanına bir telefon koydu. Bu telefonu yakalayan Somer Şef sinir krizi geçirdi. Bu yüzden bunu kim getirdiyse yarışmadan diskalifiye edilir dedi. Nefesler tutuldu. Akşamki yayın beklendi. Bu görüntüler sonrası Masterchef sevenleri reytingleri düştüğü için her hafta yeni bir kriz yaşayıp programın izlenmesi için senaryo yazdıklarını söylerken sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?